Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz periyodik tablo olacak. ÖSYM'nin çok sevdiği konulardan biri de yine şu an zaten sizin de önünüzde var. ÖSYM'nin ne kadar sevdiğini gördüğünüz bir tablo. iki bin on sekizden beri yani beş yılda dört kez soru gelmiş. Bu yılda yüksek ihtimal soru gelebilir diyelim. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Ve güzel bir sorudur arkadaşlar. ÖSYM yarıdır. Kolay bir periyodik sistem sorusu değil. Atom numarası bir A olan bir A grubu elementlerinden iki fazla olan elementler demiş. Şimdi biz hemen şöyle bir kabataslak periyodik tabloyu çizelim. Şöyle çok profesyonel bir çizim olmayacak zaten. Şöyle çizdik periyodik tabloyu. Şimdi şurası bir A, iki A, üç A. Şimdi şunu çizeyim. Şimdi bir atom numarası bir A grubu elementlerinden iki fazla olan element demiş. Yani mesela şu bir A şıkkında ne demiş ki hangisi demiş kesinlikle yanlıştır demiş. Soruyu da okuyalım. Elementler için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle yanlıştır demiş. Kesinlik sorusu dikkat edelim. Şimdi toprak metali grubundadır demişler. bir A grubundan iki fazla olan elementler arkadaşlar. Şimdi bir A grubunda şimdi bunları bilmemiz lazım. Toprak metali grubu ne olur? bir A alkali grup. üç A toprak metali grup. Yani şurada olabilir değil mi mesela bir atom iki birdir. Hidrojen, helyum, lityumdur bu. Lityumdur arkadaşlar. iki bir lityumdur. Ne yapar? iki elektron dağıldım iki üç olur. Yani toprak metali grubunda olabilir. Bu olabilir. Yani iki bir olan bir şey elektron yörüngesi iki bir şeklinde olan bir element iki fazla olduğu için toprak metali grubunda olabilir. Şimdi geçiş metalidir demiş. E, geçiş metali de olabilir. Bakın şuradaki bir atom aldığımız zaman ne yapacak? B grubuna geçecek. Yani geçiş metaline geçecek. Sonra alkali metaldir demiş. Şimdi hidrojeni düşünelim. Hidrojenin birdir. iki elektron aldı mı iki bir olur. Yani yine alkali metal olur. Lityum olabilir. Son yörüngesinde üç elektron bulunur demiş. Şöyle düşünelim bunu da. Hani iki bir dedik. iki bir olmasın. Şöyle çünkü olmasın. Ha, evet iki bir olsa iki elektron dağıldı mı iki üç olacak. Son yörüngesinde hatta şurada toprak metal olması için üç elektron bulunması durumu da olabilir. Şimdi birinci periyottadır demiş. Bir element iki elektron alıyorsa bir kere zaten ilk periyot iki maksimum iki elektron alabilir. Şimdi bir A grubunda en düşük ihtimal hidrojen bile olsa iki element, iki element fazla olsa bir A'dan iki element fazla demiş. Bu da ne olacak? İkinci periyoda geçtik. Yani birinci periyotta olma ihtimali yok gibi bir şey. Arkadaşlar soruyu çözerken biraz zorlandım ama bir daha dinleyebilirsiniz anlamak için. Şimdi bu konuyu da böylece bitirmiş olduk. Konunun sorusunu diyeyim daha doğrusu. ÖSYM bu konudan soru sorarsa böyle çok kolay bir soru geleceğini düşünmüyorum. Ben bu kesinlik sorabilirler işte bir A'da hidrojenin ametal olduğunu veyahut işte helyumun sekiz A grubunda olmasına rağmen iki son yörüngesinde iki elektron bulunduğunu bu detayı sorabilir. Kanala abone olup video beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Serinin daha hızlı gelmesini istiyorsanız yorum bırakabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar.